Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir dolar kuru teknik ve temel analiz videosuyla karşınızdayım. Çok fazla soruluyor. Dolar bu aşamadan sonra yükselecek mi, düşecek mi, yatay sürece mi bağlayacak? Piyasadaki haberler ne? Merkez Bankası ne gibi bir tedbirler alıyor? Bunların etkisi ve tepkisi neler olabilir? Ee, genel olarak bunların analizini yapıp sizlere bildireceğim ve bilgilendirme yapacağım. Videoya başlamadan önce yeni gelen arkadaşlar için kanala abone olursanız güzel içerikler üretiyorum ve üretmeye devam ediyorum. Ücretsiz bir şekilde faydalanabilirsiniz. Ekranda S P K'nın da e, yayınlanması istenen uyarıyı da okuduğunuz ve dikkate alarak e, videoyu izlediğinizi varsayarak hemen e, videoya başlayalım. Şimdi dolar kurunun öncelikle size teknik noktalarını belirtmek istiyorum. Teknik olarak dolar kuru yedi yirmi dokuz üzerin şu an yedi yirmi dokuz seviyesinden e, işlem görmekte. Bugün de on Ağustos saat e, akşam beş civarı. E, şimdi yedi yirmi dokuz üzerinde işlem gören, hatta şu an yedi yirmi sekiz seviyelerinde e, bir gerileme durumu söz konusu oldu. E, yedi yirmi sekiz seviyesinden e, işlem gören bir dolar kuruyla, dolar T L kuruyla e, karşı karşıyayız. Baktığımız zaman arkadaşlar yedi yirmi yedi eski tepesini kırması ile birlikte buralarda işlem görerek aslında daha fazla hacim sahibi olduğunun görüntüsünü bize grafik veriyor. R S I indikatörüne baktığım zaman da dolardaki yükselişin daha devam edebileceğinin bir göstergesi olarak R S I indikatörü de bize bu konuda dolardaki performansın olumlu seyrettiğini, yani yükselişe dayalı olumlu seyrettiğinin e, görebiliyoruz aslında. M A C D indikatöründe de bir e, kesişmeden sonra ayrışmanın, şurada görüyorsunuz M A C D indikatöründe kesişmeden sonra ayrışmanın e, etkisini ilerleyen günlerde de göreceğiz. Bu ayrışmalarda genellikle bir e, yatay durum söz konusu oluyor. Şimdi yataylık olursa, öncelikle belirtmek istediğim konu, yani yataylık olursa nerelerde bir yataylık olabilir? yedi otuzda arkadaşlar, yedi otuzda yedi on seviyesini ben e, önemli buluyorum. Önümüzdeki süreçlerde bunları da zaten birazdan işleyeceğiz. Merkez Bankası'nın alacağı kararlar dahilinde, işte B D D K'nın alacağı kararlar dahilinde, e, bunlar tabii ki önemli adımlar olacaktır. E, ülkedeki gelecek e, ha-, haberler dahilinde de dolar kuru aslında e, buna göre tepkiler verebilir. Şimdi dolarda belirtmek istediğim bir e, önemli konu daha burada ekranda görüyorsunuz. Günlük grafiği açtığım zaman e, bir e, flama durumu söz konusu arkadaşlar. Flama, e, çanak kulp e, formasyonu söz konusu arkadaşlar. E, bu formasyon dahilinde eğer e, bu formasyonun kırılımını önceki kırılımlar, yani önceki formasyonlar gibi kırılımlar görürsek e, müthiş bir e, artış izleyebiliriz dolarda. Ama dediğim gibi yani bunun doların e, bu kırılıma, bu tekniğe uymasının önü şu anda açık. Fakat e, dolarda sadece teknik değil, e, temel olarak da piyasadaki haberleri de takip edersek Daha sağlıklı sonuçlar elde edebiliriz. Şimdilik dolar e, formasyon dahilinde hacimli bir şekilde kırılıma ve e, yükselişe müsait. Fakat önümüzdeki günlerde birazdan e, zaten bunların da yorumunu yapacağım. Videoyu tamamen izlerseniz faydalanabilirsiniz. Önümüzdeki günlerde de e, ve geçmişte, yani geçen haftada Merkez Bankası'nın atmış olduğu ve atacak ol- olacağı e, adımların ben e, çok önemli buluyorum. Şimdi e, Merkez Bankası'na ve e, piyasa yönetici kurumlara geleceğimiz zaman arkadaşlar, biliyorsunuz ki arada bir nefes alayım değil mi? Videonun burasında olan arkadaşlar için kusura bakmayın. E, biliyorsunuz ki arkadaşlar, dünya piyasasında akan rezervlerde bulunan iki trilyon dolar civarındaki rezerve karşılık Merkez Bankası kırk milyar dolar e, civarında bir rezerve sahip. Ama bu rezervlere ben e, kendi açımdan emanet rezerv diyorum. Neden emanet rezerv diyorum? Biliyorsunuz swap anlaşmaları, e, kamu bankalarının açık pozisyonları gibi durumlar nedeniyle e, emanet rezerv diyorum. Rezerv verilere, rezervlere, e, rezerv olarak verilere bakacak olursak da ekside olmamızın sebebi ise bu zaten. İşte swap anlaşmalarıyla dolar döndürmemiz, e, kamu bankalarının açık pozisyonları sebebiyle e, ekside olduğumuzda zaten e, bütün e, ekonomik verilerle e, görebiliyoruz. Şimdi e, bu şekilde aylardır dolar kurunu e, liraya karşı düşürmeye ya da belli bir seviyede e, emanet rezervle tutmaya çalışıyoruz. Belli bir aşamada bunu da başardık. Bununla başarılı olduk. iki üç aylık süreçle kuru sabit tuttuk. E, fakat son zamanlardaki Londra merkezli hareketlerin başlangıcı olarak e, büyük bir yangının fitili ateşlendi aslında. E, ama bizim asıl soruyu sormamız gereken, bizim asıl soruyu sormamız gereken konu şu. Ülkemizdeki halk veya e, bilinçli yatırımcılar, bunlar yerel de olabilir, yabancı da olabilir. Neden Türk lirası almak yerine dolar alarak yükselişte, yani teknik olarak ve e, sektörel bazda, piyasa bazındaki yükselişin katsayısını ve hız durumuna e, destekleyerek etki etkiliyor? Yani neden etkiliyor? Neden e, T L'ye karşı doları daha güvenli buluyorlar? Bunun sebepleri açık ve net. Bizim yapmamız gereken şey T L açısından doları değersizleştirmek değil de dolar açısından T L'nin değerini arttırmak. Yani bunu yapmamız gerekiyor. Arttırmak olmalı. Gerekli adımları doğru zamanda atarak, bunlar faiz makasları da olabilir, likidite kararları da olabilir, swap anlaşmaları da olabilir. Bu gibi tedbirler olabilir. Her şey zamanında güzel. Kanı durdurmak öncelikli hedef. Daha sonra yaraya pansuman yapılır. Bu ana kural olmalıdır ekonomide. E, tabii ki zaten e, yani elbette ki herkes her şeyi, her şeyi düşünüyor. Bu işin içinde olanlar, e, bu işin içinde olanlar için rüzgar tepede daha sert eser. Biz burada esintileri fark ediyoruz. Alttan güzel şeyler söylüyoruz ama e, yukarıda rüzgar daha sert esiyordur. Elbette ki e, umarım her şey kuralına göre oynanır. Bundan sonraki aşamada e, ülkemiz açısından lehine e, devam eder diyelim. Bu video konusunda çok yakın bir konu için bahsettiğim gibi e, Eğer e, biz T L değerini ve gücünü arttırmaya yönelik çalışmalar ve adımlar atarsak çok değil arkadaşlar, iki üç sene sonra e, bile bunun e, etkisini görürüz. iki üç sene so-, iki üç sene sonra bile bunun etkisini görebiliriz. Biz gibi gelişmekte olan ve piyasada dolara karşı eşdeğer olan ülke para birimlerine, örneğin işte Meksika pesosu veya Rusya rublesi gibi bizim sikletimizde olan para birimlerine göre dolara karşı kaybettiğimiz değeri geri kazanabilmek için e, bu da yakın dönemde bize müthiş bir getiri sağlar biliyorsunuz yani. Çünkü baktığımız zaman arkadaşlar e, yani Meksika pesosu, Rus rublesi gibi e, yani bizim sikletimizde olan ülkelerin para birimlerini dolar karşı fiyatlanmalarına baktığımız zaman e, biz müthiş bir makas aralığıyla son zamanlarda değer kaybı yaşayarak e, makas aralığında bir yükseliş elde etmişiz. Eğer yakın zamanda veya yakın gelecekte bu makas aralığını kapatmaya yönelik bir e, hareket veya bir girişim olursa bunlar da e, bizim için e, yakın zamanda getiri elde edebilir. Yani dolar kurunun da yönünü aşağı doğru e, yani yönlendirebilir. Yerli ve milli olan para biriminin gücünü ne faiz arkadaşlar, ne de kişiler, ne kurumlar, hiç kimse değil. Yapısal reformlar ve üretim gücü etkiler. Şimdi T L'nin sahip olduğu e, tek güç T L'nin, yani bir lira, bir ülkenin para birimini güçlendirmek istiyorsanız şayet, bir ülkenin para biriminin söz sahibi olmasını istiyorsanız üretim, üretim, üretim. Tek çare üretim diyorum ben. Bu benim bakış açımdır. Yani ister katılırsınız ister katılmazsınız. Yakın tarihe de bakacak olursak Merkez Bankası bir şekilde faiz arttırımına gitme, gitmesi gerekiyor. Yani e, zaten bunu e, ekonomistlerden de duymuşsunuzdur. Merkez e, Bankası faiz arttırımına da giderek de politika ve piyasa faizi arasındaki makası kapatıp, ki bunu zaten yavaş yavaş yapıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz mevduat faizlerindeki artışla ve e, bunu yapmaya devam ettiler. Bu gibi önlemler almaya devam ettiler ve bunun devamının geleceğini ben e, düşünüyorum aslında baktığımız zaman. İşte gerek e, B D D K e, gerekse Bankalar Birliği, elbette ki bu hafta için söylüyorum, reel adımlar atarak dolar kurunun önümüzdeki günlerdeki grafiğini de belirleyecektir. Şimdi doların e, bu şekilde ben teknik ve temel olarak sizlere e, analizini yaptım. Çünkü bana e, çok fazla soruluyordu. Gerek Twitter'dan gerek Telegram'dan takipçilerim soruyorlardı. Doların e, gidişatını belir yani gidişatının az çok bildirisini size yapmış oldum. Bundan sonraki süreçte dediğim gibi e, bu gibi adımlar önemli olacaktır. Ama teknik olarak ben e, doların hem formasyonlarla hem de teknik açıdan e, dolar T L kurunun e, bir yükselişe daha e, imza atabileceğinin öngörüsü içerisindeyim. Teknik buna müsaade ediyor dediğim gibi, grafik buna müsaade ediyor. E, fakat önümüzdeki günlerde e, yani dediğim gibi adımları, atılacak adımları da iyi takip etmemiz gerekiyor. E, Dolar T L kurundaki e, Yani dolar T L kurundaki önemli adımları, önemli bilgileri de sizlere vermiş oldum arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bir video olmuştur. E, videoyu beğenmeyi ve yorumlarınızı da atmayı unutmayın. Hepsini okuyorum. Kanala da abone olursanız sevinirim. Herkese iyi günler diliyorum.